Rüzgar Perileriyle Tanışma. Luna o gece gökyüzünde tatlı bir melodi duydu. Rüzgar bulutların arasından geçerken şarkı söylüyordu. Merakla sesin peşine gitti ve üç küçük rüzgar perisini buldu. "Biz gökyüzünün dansçılarıyız," dedi periler. "Bizimle uçmak ister misin, küçük yıldız?" Luna biraz çekinse de evet dedi. Birlikte döndüler. Bulutların arasından geçtiler. Rüzgar Luna'nın ışığını taşıdı. Gökyüzü parıldadı. Sonra periler gülümseyip vedalaştı. Her şarkı biter ama dostluk kalır. Luna o gece kalbinde ilk kez dostluğun sıcaklığını hissetti. Işığı biraz daha güçlendi ve fısıldadı: "Gerçek mutluluk paylaşınca parlıyor."